Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugün Salih'teyiz. Eski kuşçulardan Tahir abinin yanındayız. Onun kuşları Salihli Kurtuluş Mahallesi'nde uçurduğu kuşlar. Şöyle kuşları size yakından gösterelim. Her renk, her model kuş mevcut. Epey miktarda.
Önemli olan kuşlar bir siktir.
<laughs> Önemli olan ne?
Kapattın mı?
Yok, devam ediyor. Şöyle bir uçuralım.
Çok oldu o. Yukarıda burada yakaladım değil mi? İşte bir Arap Sülonu mu değil mi derken hani şey oldu ya, bir kargaşa oldu ya. O
Şeyin kuşuna benziyor ha bak. Özengin kuşuna da benziyor değil mi?
olabilir olabilir. He? Yavrum yakaladım. Yavrum. Açtım.
Kurtuluş Mahallesi bugün bayağı hareketli günlerden pazar. Tarih 22.01.2017.
İşimiz kuş yakalamak.
Bekliyoruz burada. Yabancı bekliyoruz şimdi. Hemen Tahir Bey'i de size göstermek istiyorum. Ters ışık oldu. Hemen arkasında Yasin Bey de geliyor. <laughs> Kurtuluş Mahallesi'nin hızlı kuşçularından. Hemen sağ tarafımızda da Ali Bey.
Emekli kuşçu.
<laughs> Emekli kuşçu Ali Bey de burada.
Genç yaşta emekli olduk.
Genç yaşta emekli oldu. Ali Bey, niçin emekli oldunuz?
Hakanlar.
Taşınmak zorunda olduğumuz için evimizi değiştiriyoruz.
Oo.
Evi değiştiğinden dolayı.
Yoksa niyetimizde öyle bir şey yok yani.
Peki bıraktık diyebilir miyiz?
Diyemeyiz çünkü aşağı yukarı 1,5-2 yıl sonra yine tekrar dönüş olacak.
Dönüş olacak ama dönüş çok önemli.
Siyah beyaz sülonun
Dönüş muhteşem oldu.
<laughs>
kesin. Onu olmaz lazım ya. Bir ikisini bıraktım zaten.
Ha. Diğerleri tutuyor.
O tülle şeyi işte dün Davut geldi götürdü hepsini.
Ateşliyoruz mu Ali?
4 tane ona verdim.
200 de verdin mi? Versen Allah Allah. Versen
İstiyor işte, onu istedi de.
Ver fark etmez. Köye gönder.
Köye gönder. Bilmem ne
Adam gibi ise de yumurta belli olsun.
Ya ver dese vereceğim.
He.
Arkadaşlar.
Neydi?
He?
Neydi? Oradan aldın geliyor.
O saat ya, onu da vereyim dedim, onu götürmedim. Onu dedim ne yapacağım sana
Hayır Hoca.
Yabancı mı geldi?
gelmiyor ya Arap. Çandır'ın indirdim dedim, gelmiyor.
Nerede?
Böyle geçti.
Arap. Daha yeni tek nefesin üstüne gittiydim, inmiyor.
Kalpsiz.
<laughs>
Hocam, aa işte beyaz Bulgar kırığı bu işte. Bak bakalım.
Nerede?
Bulgar
Onun Bulgar'la alakası yok ya.
Bulgar kırığı değil mi o?
Kırık olabilir de bayağı büyük kuş.
Orijinal.
Ya ben orijinal Bulgar demiyorum ama sana.
Kırık o hayvan.
Kırık kırık.
Kafaya baksana ya.
Kafa yapısı andırıyor da yani değil.
O bunlarla arasında dağlar var bak.
Bence ince.
İş yapar gene ya.
Kafası falan baksana Bulgar.
Ona denizli kesmesiyle eşleyeceksin onu. Güzel olur.
Oğlum o kırmızı posta nerede?
Ali mi verdi?
Hayvan duruşu bir acayip.
Ali'nin. Nereden duydun sen yani adamın kuşunu bıraktırdın?
Ertuğrul söyledi oğlum. Doğan Haber Ajansı var ya.
Şöyle kümeslerimizi de gösterelim.
Kuşçuların haber. İyi ki hocam iki çuval bok temizlediydik. <laughs> Yoksa vallahi nazar oldu.
<laughs> Kümesler temizlenmiş, yeni temizlenmiş.
Nazar oldu bana.
Tahir abi <laughs> kaç yıldan sonra?
Kaç tane yavru var? Kaç tane yavrum var?
Yok. <laughs> Yavrun olmadığını tahmin edebiliyorum. <laughs> Sıfır yavru.
Abi yavru olması için yumurta lazım. <laughs>
Tabii yumurta olmadan yavru olmuyor. Bu ikisiyle birbirinden ayrılmıyor.
Sarıyla ikisini.
Tahir abi eski kan.
Hangisi?
Yeniceler. Güzel olmuşlar ama. Kilolarını atmışlar.
Bizim burada diyet uygulaması var. Öyle yok senin oradaki gibi yok bira mayası yok bilmem ne mayası.
<laughs>
Kuşlar kardeşim organikliğini unuttu senin yüzünden ya. Görüyor musun aşağısına uçuyor.
Olur mu ya? Maydanoz veriyoruz kuşlara biz organik beslensinler diye.
Ot işi benden sorulur.
Biz yakında roka vermeye çalışacağız.
<laughs> Sizin gibi cips vermiyoruz.
Evet, ne doğru.
<laughs>
<laughs> Eyvah. Eyvah. Cips işi bitti.
Aziz de diyor.
Antibiyotik amaçlı veriyoruz biz cipsi.
Aziz de diyorum lan oğlum benim kuşlar yumurtlamıyor.
Baharattan dolayı.
Abi diyor senin kuşlar diyor, taş toprak gibi diyor. Dedim yazın ben onları götüreceğim tarlaya biraz gezdireceğim bakalım ne yapacak.
Yazın sen onları çalıştır biraz, çivi sürdür.
Sarı mı Bulgarlar ha?
Gerçekten kuşlar. He?
Hani uçurmuyoruz mu ya? Var mı kaçacak?
Cips var ya şuradan cips var. Çıksın orada.
Yoğun ısrarlar sonucu Tahir Bey kuşlara cips vermeyi
Bıraktı.
kabul etti. <laughs> Şimdi cips saati. Kolesterol yapıyor diyorlar, doğru mu?
Abi bizim satışlar da hızlanır böyle olursa hiç olmazsa.
Unutmuşlar da olabilir ha. Bayağıdır vermiyorum bak.
Dur ben bu tarafa geleyim.
Göster, göster Rafos diye. Rafos.
Kendisi kuşlarına cips verir.
Sırf kalite ya.
Doritos da verebilirler.
Küfür ederler oğlum bana internette görürlerse.
Peki tercih ettikleri bir şey var mı?
Para verip.
Marka ya da ne bileyim tür var mı?
Doritos, Doritos acılı.
Doritos.
Kuşlar gördüğünüz gibi birikti şu anda.
Baharatlıyı seviyor.
Sade veriyor. Kendisi sade peynirli mi?
Aynen öyle hocam.
Şimdi <laughs>
Yoğun bir şekilde cips yiyorlar. Başka yanında bira mira falan. <laughs>
Yok.
sade hocam, sade.
Alkollü içecekler.
Esas antibiyotik Doritos acılı.
Doritos acılı.
Evet.
Ne faydası var Ali Bey? Doritos acılı.
Baharat oranı yüksek, acı oranı yüksek.
Ya, yakıyor ama.
Kuşları hem ısıtıyor hem metabolizmasını düzeltiyor.
Vay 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 vay.
<laughs> Arada bir öldürüyor.
Hayvan öyle bir şey yok işte, öyle bir şey olmadı.
Süründürüyor ama. Yok ya. Ölecek olsa dün çiğdem kabuğu yediler akşam bir şey olmaz. Tuzdan bir şey olmuyor ya.
Aşırı tuz zarar veriyor da ihtiyaçları da var tuza.
Ben alıştırdığımda en son baktım bakkala cips almaya gidiyorlardı. <laughs> Bıraktım yoksa.
Ali abim verecek diye yazdırmaya başlamışlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Cipsi.
Hocam bir tane ameliyatlık bir şey var ya. Şuna bir bak.
Ameliyat ederiz.
Bir bango yakalayalım diye 9 saat bekledik. Davut'la göndereceğiz kuşu. Ali doyurma bana. Uçmazlar valla. Şuraya geldi. Buradan oraya geçti. Arkada biraz bekledi. Davut öbürküleri yakalamaları götürdü. Tak geldi şerefsiz. Bir de orada durup duruyordum. Bir baktım yok. İçeriye girmiş. <laughs> Çıktık baktık. Ayağı davul gibi şiş tabii bana.
Nerede bu lan?
Tek hayır diyemedikleri lezzet Doritos acılı.
Güzel kuşmuş da.
Dün cumartesi
Dişi. Değil mi?
Dolu dolu. Bir bangoda ben tuttum bugün.
Çeksene yapayım.
Abi böyle bir
Bu olmuş ya bu.
Vurmuş.
Allah acele etmeyin ya.
Efendim?
Bak bu
Var al onu. Al.
O Civcivler var yukarıya çıkacak.
O kopacak o. Koy içine koy koy. O zamanla açacak. İlk başta komple çekerse çok kan kaybından gider kuş.
Tamam tamam. Tamam dur ben geliyorum oraya. Tamam hadi.
O zamanla kuracak.
Geliyorum ben şimdi.
O zamanla. Tamam yavrum tamam. İyi.
Ama o pis kandır Tahir abi ya. Dıştaki kandır. Onun zararı olmaz.
Yok bir şey olmaz. Yok hocam dediğim gibi birden çekersek o kan kaybından ya onu tamam mı?
Birden çekersek kan kaybından gider.
Çektikten sonra şey yapmamız lazım. Tamam mı? Kuşun tepesi şöyle tepesi yukarı tutmamız lazım direkt. Orada durup olmuyor yani göre.
Tahir abi uçurmuyoruz mu ya?
Uçuracağım ya, sorun değil de.
Kaçacak var mı?
Bir o senin yavrular şüphe.
Onlar kaçmaz ya.
Hadi.
Dokan dokan Gökçapar'a da dokan Tahir abi.
Kuş uçurmak kadar zevkli bir şey yok ya. Bazı arkadaşlar uçmak istemiyor gibi. <laughs>
Ha, çocuk onlar. Aha bak.
Kesmenin kanadı düzelmiş bak.
Onu diyecektim, tam onu gördüm abi. Sıkı bir ameliyattan geçti o.
Yavaş yavaş kuşlar dökülmeye başladı.
Açık orayı.
Karabozalı.
Karabozalı gidiyor. Üstteki bizim mi?
Aha.
O bizim. O alttakini gördüm, gelir ya.
Kardeşim bununla. Geliyor.
Bunu az geriye çekebilir miyiz şuraya?
Tabii ki.
Hayır, bir tane çeş geldi o zaman.
Hani?
Şey Fahrettin oradan.
Nereye geldi?
Şuraya geldi. Herhalde Fahrettin kuşlar.
Kuşların hepsi geldi. 3-4 tane kaldı havada. Bir tane orada oynayan güzel bir kesme var bak.
Hakikaten o kara kesme be.
Ama aşağı 3 karşıya 2 aşağıya gidiyor.
Hadi.
Bozuk.